Evet değerli Art T V izleyenleri, şimdi şu sistemin biraz sağlamasını yapalım. Şimdi gördüğünüz üzere bu lazer tabancası diyebileceğimiz bu deneye mahsus ürettiğimiz düzenek hala işliyor ve ben saat tutuyorum. Saat on bir buçuğu biraz geçiyor. otuz beş dakikadır bu düzenek herhangi bir şey olmadan işliyordu. Evet. Bir miktar galiba performansı azalmış olabilir. Tabii işliyor da performansı azalarak işliyor. Muhtemelen pili azaldığı için. Ama, e, aynı performans azalmasının, e, bu doladığımız lastiğin sağladığı gerilimin ve basıncın azalmasını da düşünmemiz lazım. Şimdi burada bu sistemin güvenilirliği bu devreyi kapalı tutan, e, devre anahtarına basan düğmenin bu gerilimli lastiğin tazyikiyle durdurulması esasına dayanıyor. Şimdi normal şartlarda böyle bir deneyin, e, yapılması için, e, şeye, bunun yapılmadığı belli. Bu el feneri gibi bir şeyi hemen işaretleyip gösterivermek amacıyla belki sunum yapanlara, konferans verenlere yardım etmek amacıyla ima edilmiş. O amaçla ucuz ve, e, basit bir sistem. Böyle bir deneyin amaçlarını karşılamaktan ziyade başka amaçlara göre üretilmiş. Ona uygun bir lazer cihazı alınabilir ama elde eğer bu varsa, e, bunu da bu şekilde işleyerek hiç değilse bir demek ki yarım saat boyunca, belki biraz daha fazla da olabilir. Böyle bir sistemi, e, dönüştüre-, dönüştürerek kullanmak mümkün.
Heh. Evet. Tabii e, bu tür eften püften cihazlarla ciddi şeylere teşebbüs edecek kişilerin ona göre hazırlıklı olması, belki birden fazla cihazı, birden fazla e, taze lastiği hazır etmesi ve bu konuda yapılacak deneyin gerektirdiğinden fazla ölçüde yedek malzemenin, her türlü malzemenin olması gerekiyor anladığım kadarıyla. Öbür türlü en basit şeyler bile <clears throat> hiç beklenmedik bir takım aksaklıklar sebebiyle yapılamadan kalıyor. Yani şimdi e, ben burada neleri hayal ediyordum? Bu cihazlarla yapılabilecek, fakat en basit ve iptidai şeyde e, anca anca netice aldık ve e, bir buçuk gün uğraştıktan sonra bu netice hasıl oldu. E, netice itibariyle bunlar kolay değil. Deney yapmak hiç kolay değil. Hele iptidai şeylerle deney yapmak hiç kolay değil. Deney ortamını sağlamak, e, rahatsız edilmeden o ortamda çalışarak uzun süreliğine belli şeyleri başarmak hiç kolay değil. Yapılsa bile işte böyle çok çok zor oluyor. Dolayısıyla bilimin bilimin olmazsa olmazı, özü deneyse müsbet bilimlerin ve deneyin yapılmasını, bu kadar basit bir deneyin bile yapılmasının şartları bu kadar ağır ve zorsa, yani e, bilimin e, bu, bu tür şartını yerine getirmek ve bilimsel bilgiyi deneyle, bilerek, üreterek e, onu bilmek çok zor. Yani bilimsel bilginin deneyle olan, müsbet bilimin deneyle olan bağlantısını e, kurduğumuzda, biri olmadan diğeri olmaz dediğimizde ve deneyin basit, basit deneylerin bile yapılmasının bu kadar zor olduğunu düşündüğümüzde, bilimsel bilginin e, hakiki anlamda çok geniş kitlelerce içselleştirilerek, benimsenerek bilgi haline gelmesi ve e, şey insanların e, bir yerde düşünme süreçlerine katılarak bir değişiklik oluşturması, müsbet yönde bir değişim oluşturması fikri, yani aydınlanmanın bir parçası olarak düşünüldüğünde bilimsel bilginin bir değişikliği e, oluşturabileceği fikri bana pek zayıf bir fikir gibi geliyor. Yani olsa olsa e, şöyle bir etkisi olabilir. İnsanların kullana geldikleri çeşitli teknik cihazların işlerliğini görerek ve bunu kullanımla bilerek e, işte bunların sebebi bilim denilen anlaşılmaz şeydedir. E, onun kerameti bilimdedir. Demek ki bilimin dediği şeyler hakikat ve doğrudur. E, biz onu nereden biliyoruz? E, kullana geldiğimiz fenni cihazların işlediğinden biliyoruz. E bunlar işliyorsa öyleyse bilim denilen şey hakikati bildiren bir e, kılavuzdur fikrine varmaları ve e, bu şekilde tam da nizami olmayan bir akıl yürütmeyle bilime inanmaları ve bu inanç, bu inancı pekiştire pekiştire neticede e, kullana geldiğimiz aletler ve bunların oluşturduğu harikalar e, bizim aklımızı şey ettikçe, e, aklımızı şartlandırdıkça biz o zaman bunları kullana kullana bilimin hakiki e, bir e, hakikati bildiren bir faaliyet olduğuna dair inancımızı pekiştiriyoruz. Bu durumda bilim adına konuşan kimselerin, bilimsel şey adına söz söyleyenlerin e, bir nevi bizi etkilemesi, e, bizi yönlendirmesi de mümkün hale geliyor. Şimdi bilim adına söz söyleyenler, bilimsel doğru, bilimsel bilgi şudur diyenler genellikle o bilginin nasıl üretildiğini A'dan Z'ye anlatıyor değil. Böyle bir şey mümkün de değil. Dolayısıyla biz yine bilimi temsil eden ve son tahlilde e, sakal argümanına dayalı bir argümanı e, kabullenmeye veya sırf bu sebeple reddetmeye teşne bir e, düşünce iklimindeyiz. Ama bilimin konularını laboratuvara girip de A'dan Z'ye deneyerek, kendimiz görerek bilmeye e, şey değiliz, pek mezun değiliz. Çeşitli sebeplerden ötürü bu çok zor, e, müşkül, çok ağır şartları gerektiren, hazırlık safhalarını gerektiren ve başka tür yetiştirilmeleri gerektiren bir konu. Yani şimdi böyle bir şey mümkün bile olsa pek dar bir zümre ve çevre için belki olabilir ama çok çok geniş kitlelerin, belki nüfusun yüzde doksan dokuz virgül dokuzunun e, erişemeyeceği bir konu. Şimdi e, bu durumda bu durumda ben düşündüğümde bilimsel bilgi, bilim, onun getirdiği aydınlanma ve bir takım düşünce e, temayülleri, akıl yürütme biçimleriyle e, bunu üreten zümrenin ilişkisi e, ve böyle bir bilginin toplumları aydınlatarak dönüştürebileceği veya kişilerin düşünmesini düzeltebileceği, reforme edebileceği, daha rasyonel kılabileceği gibi fikirleri ve aydınlanmanın fizibilitesini diyelim. Aydınlanmanın fizibilitesi ki bu benim bir denememin konusuydu evrensel denemelerde. Aydınlanmanın e, fizibilitesini bir hayli e, zor, müşkül ve e, aydınlanmanın pek de öyle bilimsel bir aydınlanmanın diyelim, pek de öyle feasible olmadığına dair bir pusluca e, düşünerek bir fikre varıyorum. Yani şimdi e, şuradaki bir ışının iki defa yansıyıp çıkış noktasına dönüşünü dahi, ki bu geometrideki bir fikir aslında, düzlemde bunu çizerek e, tasvir etmek, açılarını ölçmek iletkiyle ve mesela üçgenlerle ilgili konuyla bunu bağlantılandırmak fevkalade kolay. Ama bunu laboratuvarda şöyle bir ışınla dene de gör, yap bakalım denildiğinde işte yapılsa bile bu kadar zor oluyor. Şimdi bu şeyde ışını geldiği hattan iade etme gibi bir şey de yaptık ama onu göstermedim. O yapıldığında e, netice itibariyle O konumdan ikinci yansıtan yüzeyi ya da aynayı şöyle biraz çevirdiğimde uygun bir açıyla e, ışının iade edildiği değil de ışın iade geldiği istikametten aynı hattı izleyerek iade edilmiyor da takriben ışının çıktığı noktaya doğru birleşmek suretiyle oradaki e, bir tasavvur edilmiş düzlemde bir kapalı düzlemsel şekil olan üçgeni ışınla teşkil ediyor. Şimdi e, bunu optik olarak fiziken deneyip görmek ve düşünmek mümkün. Soyut olarak, geometrik olarak veya kağıt üzerine çizerek düşünmek mümkün. Şimdi matematiğin, fiziğin ve optiğin apayrı şeyler olmadığını, bir bütün teşkil ettiğini, aslında bu bilginin bir bütün olduğunu. Ancak çeşitli sebeplerden ötürü sanki ayrıymış gibi e, düşünüldüğünü anlıyoruz. Halbuki e, bunların bunların bir bütün, bütünü teşkil ettiği, bir bütün bilgi olduğunu biz anlıyoruz. Şimdi e, geometride e, karşılığı var, fizikte karşılığı var, optikte karşılığı var.